Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz çiçek motifinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Şöyle yakından da göstereyim. Arka tarafını da göstereyim bu şekilde. Bu motifle birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çanta yapmayı düşünüyorum. O yüzden bir tane motif uyguladım. Şimdi bunu sizlerle birlikte yapalım. İp olarak ben Alize Cotton Gold kullanıyorum arkadaşlar. Elimde kalan iplerim vardı. Mesela sarının renk numarası mevcut. 216'ymış. Yalnız diğerlerinin kağıdı elimde olmadığı için bilmiyorum numaralarını. Ama herhangi bir koton, pamuklu bir ip de örebilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Tığ olarak da 3 milim 5 numara tığ kullanacağım. Şimdi ben bu çiçeğimde bu renkleri kullandım. Yeni çiçeğimde de farklı renk kombinleri yapacağım. Şimdi ortadan başlıyoruz. Şöyle alalım kenara. Sihirli halka ile başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle parmağımıza doluyoruz. Orta parmağımıza da şöyle buradan 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Parmağımızı çıkarıyoruz. Burada bir halka oldu. Şimdi bunun içine 15 tane ikili trabzan yapacağım. Bu çektiğim zincirle birlikte 16 olmuş olacak. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani iki seferde çıkıyorum. Şöyle halkamızı biraz daraltalım. Zincirle beraber 4 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Şöyle bir daha bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şimdi bu başta çektiğim 3 tane zincirin tepesine batarak kaydırma yöntemi yaparak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum.
Çiçeğimizin orta kısmını yapmış olduk. Şimdi alttaki sihirli halkanın ipini de çekeceğiz. Yuvarlak böyle ortası hani delik olmasın diye. Şimdi bunu da daha küçük bir tığ yardımıyla ipleri saklıyorum arkadaşlar. Arka tarafı da temiz bir görünüm olsun diye. Şöyle önce bağlıyorum. Daha sonra bir miktar arkadan iplerimizi yürüterek saklıyoruz. Daha sonra bunları da temizleyelim. Buradaki ipi de. Bunu içeriden yürütelim. Daha sonra saklayalım. Şimdi ortadaki çiçeğimizin göbeğini yaptık. Şimdi yaprakları için ben yeşil ipi kullanacağım. Tığıma şöyle bir düğüm atıyorum. Evet. Herhangi bir yerinden batarak şöyle biraz yakınlaştırayım. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Şöyle ipi de arkadan saklayayım. Burada 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 7'nin son, yani bu içinden çıktığımız zinciri atlayıp diğerine batarak aşağıya doğru sık iğne yapacağız. 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bütün katlarına batarak sık iğne yaptık 6 tane. Sıradaki yere batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Yani arada 2 sık iğne olmuş oldu. Tekrar 7 zincir. 3, 4, 5, 6 ve 7. Birinciyi atlayıp ilkini diğerine batarak sık iğne yapıyoruz. 6 tane. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğneden sonra bir sonraki yuvaya batıp sık iğne ile birleştiriyorum. Bir sonraki yuvaya da batıp tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yapraklarımızın iç gövde kısmını, şu orta kısımlarını yapıyoruz. Bu şekilde 8 tane olacak. 7 zincir çekip yukarı çıkacağız. 6 sık iğne ile aşağıya ineceğiz. 2 sık iğne arada olacak. Halkamızın etrafını dolanalım. 2, 4, 6, 7, 8.'yi de yaptım. Şimdi sık iğne ile birleştiriyorum ve başta çektiğimiz sık iğne ile kaydırma yöntemiyle birleştireceğim şimdi. İlk sık iğneye batması biraz zor oluyor. Evet. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi çiçeklerimizin damarlarını oluşturduk. Aşağıdan yine sık iğne çekiyorum bir tane. Şu ilkine batıyorum. Bir sık iğne. İkincisine tığımı ipime dolayarak batıyorum. Yarım trabzan. Üçüncüsüne bir ikili trabzan. Dördüncüsüne yine bir ikili trabzan. Beşinciye iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Altıncıya en üst tepe noktasına 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Şimdi bu yaprağımızın bir tarafını yapmış olduk. Aynı şekilde karşısına da bunların aynısını yapacağız. En tepeye yine 3 tane ikili trabzan. 2 3. Yanına 2 tane ikili trabzan. Yanına bir tane ikili trabzan. Diğer yanına bir ikili trabzan daha. Şimdi yarım trabzan ve en sona bir tane sık iğne. Araya bir tane sık iğne. Bu yaprağımızı bitirdik. Diğer yaprağımıza başlarken yine bir tane sık iğne ile başlıyoruz. Daha sonra yarım trabzan, daha sonra ikili trabzan, Daha sonra yine ikili trabzan. Daha sonra iki tane ikili trabzan ve en tepeye 3 tane ikili trabzan. Diğer karşı tarafına da geçince yine o tarafa da aynılarını yapacağız. 3 tane ikili trabzan, 2 tane ikili trabzan, tek trabzan, tek trabzan, yarım trabzan ve sık iğne. Bu şekilde tüm yapraklarımızı tamamlayalım. Evet, hepsini döndüm. 8 tane yaprağımız oldu. Bu ipimizi de koparttık. Şimdi açık renk ipimle devam ediyorum motifimi yapmaya. Bir düğüm attım. Şimdi bu iki tane yaprağın arasından bir tane sık iğneye arkadan tığımı geçirdim. Sık iğnenin diğer tarafından şöyle dışarıya tekrar çıkıp buradan bir sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yaprakların ikisinin arasına batıyorum, arkadan çıkıyorum, birleştiriyorum. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki yaprağın arasından sık iğneden batıp geri çıkıyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki yaprağın arkasından batıyorum. Diğer tarafından sık iğnenin çıkıyorum ve birleştiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi arkada kafesler yapıyoruz. Tüm etrafını dolanalım şimdi. Tüm etrafını döndüm. Sonuncuyu da başladığımız yere batıp kaydırma yöntemiyle birleştireceğim. 8 tane bu şekilde kafesimiz olmuş oldu. Şimdi tekrar içine doğru şöyle. Evet. Şimdi bu kafeslerin içine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane oldu. 2 zincir. Burası köşe olacak. Şimdi bunu kareye çevireceğiz. Yuvarlakken motifimiz. 3 tane ikili trabzan daha yapıyoruz. Bakın 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki kafese atlıyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa atlıyorum. Burası da köşe olacak. O yüzden 2 zincir çekip 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yani şöyle çevirdiğimde köşelerde 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir üçlü trabzan, bir zincir üçlü trabzan 3 tane, bir zincir, yine 2 grup 3 tane ikili trabzan arasına 2 zincir. Köşelerin aralarında 2 zincir, bu diğer aralarda bir zincir. Gördüğünüz gibi kare olacak şimdi. Köşeden sonra bir zincir çektim. Araya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa atlıyorum. Burası da yine köşe oluyor. Köşenin arasına 2 zincir. Yine aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Yani bir kafese köşe, bir kafese sadece üçlü trabzan, bir kafese yine köşe. Bu şekilde dönelim, tamamlayalım. Döndüm, geldim. En son kafese 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bu baştaki 3 tane zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane de ara zincir çekiyorum ve köşeye geçiyorum. Aynı şekilde köşelere 2 tane, yani bir üçlü trabzan yaptık, 2 zincir çektik, bir üçlü trabzan daha yapacağız. Araya bir zincir, bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yine. Araya bir zincir, diğer boşluğa araya bir zincir, köşeye Aynı şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Sıra başına kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bu başta çektiğimiz üçlü trabzan bu grubun üçüncüsüydü. İki tane yaptım. O yüzden bunun üçüncüsünün tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 3 tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi bu boşluğa yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan. Başta da 3 zincir çekmiştik zaten. Şimdi bir tane zincir köşeye. Bu sırada yapraklarımızı birleştireceğiz. Şimdi üçlü trabzanın birincisini yaptım. İkincisinin için ipi üzerine doladım. Bu yaprağımızda biliyorsunuz en tepede 3 tane ikili trabzanlar var. 2 tane. 2 grup. Onun arasına batıyorum. Bu ortaya da alttaki motifin o köşeye de batıyorum. Çıkıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu birinci grubun üçüncüsünü de yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. İkinci gruba başladık. Köşenin ikinci grubuna. Bir tanesini yaptım. İkili trabzan. İkincisinde tekrar batıyoruz. Hem üstten hem köşeden. Yine birleştiriyoruz ve üçüncüyü de yapıyoruz araya. Bu şekilde köşeyi birleştirmiş olduk. Bir zincir çekiyoruz. Boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu ortadaki yaprakları bir sonraki sırada yapacağız. Onları atlıyoruz o yüzden. Bu sırada sadece köşeleri birleştireceğiz. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Yine buraya da 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Köşeye geldim. Birinci 3 tanenin birincisini yaptım. İkincisini yaparken şu yaprağı atlıyoruz sıradakini. Köşeye gelen yaprağın şöyle açtırıyoruz. 3 tane, 2 tane, 3 tane trabzan var köşede biliyorsunuz. Onun dibine batacağız. Yalnız şu alta da batmayı unutmayalım köşenin içine. 1 2 trabzan yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Bu ilk grup olmuş oluyor. Araya 2 zincir. İkinci grubun birincisini yapıyoruz. İkincisini yaparken tekrar bir yaprağa bir köşeye batıyoruz.
İkincisini de yaptık. Şimdi üçüncüsünü de yapalım. Ve bu birleştirmeyi de yaptık. Bir zincir çekip tekrar aralara devam ediyoruz. Yani bu sırada sadece 4 köşedeki yaprak birleşiyor. Şöyle. Şu ortadakiler birleşmeyecek. Şu köşedekiler, ikisini birleştirdik zaten. Sıramızı tamamlayana kadar ikisini de birleştireceğiz. Bir sonraki sırada da kalan yapraklarımızı birleştireceğiz. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Sıramızı döndük. Sona geldim. 3 tane ikili trabzanımı yapıp zincirimi çektim. Bu tarafa şimdi kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Tekrar 3 zincir, bir tane de ara zincir. Şu araya gelip 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda köşelerde bir şey yapmıyoruz. Normal 3 tane ikili trabzan, araya da 2 zincir yapacağız. Aynı şekilde 3 tane daha ikili trabzan. Diğer birleşmemiş olan ortadaki yapraklarımızı birleştireceğiz bu sırada. Köşelerimi normal yapıyorum. Bir tane zincir, sıradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Yani köşeden sonra 2 tane üçlü trabzanları yaptık. Burada bir zincir çekmiyoruz. Bu yaprağı birleştireceğiz. Bu iki tane üçlünün ortasından batıyorum. Alt gruptaki 3 tane ikili trabzanın ortasına çıkıyorum. Bir ikili trabzan ve birleştirmiş oldum. Yine zincir çekmeden sıradaki boşluğa bir üçlü 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, diğer boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir çekip köşeye devam edeceğim. Yani iki köşenin arasında iki tane grubumuz var. Onun ortasındaki yere alttaki 3 tane ikili trabzanın ortasındaki tepeye birleştiriyoruz bu aradaki yaprağımızı. Şimdi bu sıramızı da tamamlayalım bu şekilde.
Yine döndüm etrafını. Son birleştirme yerine geldim. Bu baştaki 3 tane zincir bu grubun 3. ikili trabzanı kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Artık bu son sıramız. Böyle boşluk yapmayacağız. Boşluklara da birer ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. 3 tane ikili trabzanın tepesine de 3 tane. Yani her trabzanın tepesine ikili trabzan yapacağız. Boşlukların içine de birer tane yapacağız. Yalnızca köşelere üçer tane değil de ikişer tane yapacağım. Çünkü 3 tane sıkışık oluyor. 2 tane ikili trabzan ve bu köşede 2 tane zincir. Başka yerde zincirimiz yok artık. Yine 2 tane ikili trabzan. Bütün trabzanların tepesine birer ikili trabzan. Boşlukların içine de bir ikili trabzan. Aralarda hiç zincirimiz yok. Köşelere de 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bu şekilde son sıramızı örelim. Buranın da hepsinin tepesine batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, son sırayı da ördüm. Başa geldim. İpimi kestim. Şimdi birleştirmeyi de burada şöyle göstermek istiyorum. En son, yani başta çektiğimiz üçlü trabzan değil, bir öncekine tığımı geçiriyorum. İpi buradan böyle çıkartıyorum. Arka taraftan tığımı batıp bu ince tığla. Daha sonra buradan bir öncenin altından geçiriyorum. Buraya bağlıyorum. Ve ipimi saklayacağım. Böyle daha güzel, daha temiz bir görüntü oluyor. Motifimizi bitirdik. Diğerini de şöyle koyalım. Bakın çok güzel motifler oldu. Bunlardan renk renk yapıp istediğimiz şekilde birleştirip birçok ürün yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.